Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere iki renkli haroşadan şöyle güzel bir örnek göstermek istiyorum. Örneğimiz tamamen haroşadan oluşuyor. Ön tarafından da örgümüzün arka yüzünden de bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Örneğimiz üç ilmek ve bir tane ilmeği boş alıyoruz. üç tane haroşa örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi örmeden bir üst sıraya taşıyoruz. Birer sıra olarak yapıyoruz bunu. Bir sıra açık renkten, bir sıra ana renkten. Burada lastiğimizi bitirdikten sonra hemen açık renge başladığımızda üç tanesini örüp bir tane boş alıyoruz. üç taneyi örüyoruz, bir taneyi boş alıyoruz. Örneğimizi örgümüzün arka yüzünde kuruyoruz ve lastikten sonra açık renkle başlıyoruz. Şimdi açık renkle yapacağız. İlk başlarken üç tane, bir, iki, üç tane açık renkten örüp bir tanesini boş olarak alıyoruz. Lastikten sonra başlama şeklimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bu sırayı ilk sıraymış gibi başlayacağım ben size. Açık renkle başlıyoruz. bir, iki, üç tanesini haroşa olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi boş olarak örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane haroşa örüyoruz. Bir tane boş örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, bir tane boş. bir, iki, üç, bir tane boş. Bu şekilde örgümüzün arka yüzünden örneğimizi kurmaya başlıyoruz. üç tane açık renkten bir tane boş olarak alıyoruz ve bunu sıramızın sonuna kadar üç tane ördük, bir tane boş. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Birinci sıramız böyle. Örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde ikinci sıramızda yine haroşa olarak yapacağız. Yine bu örmediğimiz ilmekleri örmeden atlatacağız. bir, iki, üç tanesini örüyoruz. İpimizi arkaya atıp bunu boş olarak tekrar diğer şişimize geçiriyoruz. Yine bir, iki, üç tanesini örüyoruz. İpimizi arkaya atıp bunu boş olarak tekrar diğer şişimize geçiriyoruz. bir, iki, üç, İpimizi arkaya attık. Bunu tekrar boş olarak aldık. bir, iki, üç, tekrar boş. Bu şekilde ön taraftan da bu sıramızı Haroşa örerek sıramızı tamamlayalım. Ön taraftan da ilmeklerimizi yine haroşa olarak yaptık ve sadece bu renkleri atlattık. Şuradaki lastikten sonraki ilk sıramız bu. Şimdi bu sırayı yapıyoruz. Bu sıra tamamen örgümüzün ön yüzünden arka yüzünden olduğu gibi haroşa bütün ilmekler örülecek. Tekrar bu ipimizi yerini değiştiriyoruz. Şimdi ana renkli bir sırada bununla haroşa yapacağız. Bu renkle yaparken örmeden atlattığımız iplerimizi de ilmeklerimizi de örüyoruz bu sıramızda. Bütün ilmekler haroşa örülüyor. Bu örmeden aldığımız ilmeğimiz. Bunu da örüyoruz. Bütün ilmeklerimiz haroşa olarak hepsini örüyoruz. Örelim. Bütün ilmeklerimizi arka taraftan hepsini haroşa ördük. Şimdi örgümüzün ön yüzünden de yine bütün ilmeklerimizi bu rengimiz ile tekrar haroşa olarak örüyoruz. Bu sırada ilmek atlatmak yok. Sadece bu ana rengimizle bir sıra haroşa çekiyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Haroşamızı yapıp sıramızı tamamladık. Şimdi bunu tekrar edeceğiz. Örneğimiz bu kadar aslında. Sarıları örerken üç ilmek ördükten sonra bir taneyi boşalıyoruz. Ana rengi örerken bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Örneğimiz üç ilmek üzerine kurulduğu için atacağımız ilmek sayısı tekli olarak atılacak arkadaşlar. Yani bitiminde benim burada kırk yedi tane ilmeğim var. Yani bunu çift sayı olarak yapmayın. O zaman bir ilmek fazla geliyor. Onun için tek sayı olarak ilmeklerimizi atacağız. Şimdi tekrar aynı şeyi üzerine kuracağız. Fakat bu defa burada almış olduğumuz, bu örmeden aldığımız ilmeği bu defa bu üç tane ilmeğin ortasındaki ilmeği, şu ilmeği atlatacağız. Buradaki sürekli yerlerini bakın, bir bu yandan, bir bu taraftan, bir bu yandan, bir bu taraftan kaydırma işlemi gibi ilmeğin yerini buradaki bir dahaki sırada üç ilmeğin ortasındaki ilmekten yapacağız. Şimdi burada bakıyoruz, üç tane sarı örmüştük. Şimdi bir tane sarı örüp bu üç ilmeğin bu ortasındaki ilmeği atlatacağız.
Şimdi bir tane sarı olarak örüyoruz. Burada bunu atlattığımız için şimdi buradakini alacağız. Tekrar burada üç tane. bir, iki, üç tane öreceğiz. Bir taneyi boş olarak alıyoruz. Bakın. Burada atlatmıştık. Şu üç tane ortadaki ilmeği alıyoruz. bir, iki, üç, tekrar boş. bir, iki, üç, tekrar boş. Sarı ipimize, yani açık renkli ipimize geçtiğimizde bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Üç renkli de yapabilirsiniz. Elinizde rengarenk ipler varsa onlarla da yapabilirsiniz. Özellikle çocuk örgülerinde, bebek örgülerine çok yakıştırdığım bir örnek. Hem kolay hem yapması zevkli. Bu sıramızı da yine aynı şekilde üç tane açık renkten, bir tane koyu rengimizden örmeden alarak sıramızı tamamlıyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Yine burada sarıları öreceğiz. Ana rengi atlatıyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. İpimizi arkaya atıp bu örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz. İpimizi öne alıp haroşa örüyoruz üç tane. İp arkaya, bu ilmek boş. bir, iki, üç ilmeği ördük. İpimizi arkaya attık. Bu ilmeği boş olarak örmeden geçirdik. bir, iki, üç. İlmeğimiz boş. bir, iki, üç. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın bir ön sırada burada. Şimdi bunun ortasındakinde. Bütün dikkat etmemiz gereken şey bu ilmeği bu şekilde yer değiştirmek. Bunu da bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi sarı renkle işimiz bitti. Hepsinden, yani iki rengimizden birer sıra yapıyoruz aslında. Tekrar geriye çevirdiğimizde sarı ipimizi bırakacağız. Ana rengimizi alıyoruz. Ana rengimizle bütün ilmeklerimizi örüyoruz. İlmek atlatma işlemini açık renk ipimizle yapıyoruz. Ana rengimize geçtiğimizde bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Bu atlattığımız ilmekleri de öreceğiz. Bunu da bu şekilde tamamlayalım. Ön sıraya geldik. Yine burada bütün ilmeklerimizi şimdi haroşa olarak öreceğiz.
İki sıradan oluşan bir örnek. Birincide ilmeklerimizi yukarıya taşıyoruz. İkinci sırada bütün ilmeklerimizi tamamen örüyoruz. Bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde yapılıyor. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.